Merhaba, bugünkü videonun konusu Dunning-Kruger sendromu. Dunning-Kruger sendromu, bireylerin kendi yeteneklerini ve bilgi seviyelerini yanlış değerlendirmesi durumunu ifade eder. Bu kavram bin dokuz yüz doksan dokuz yılında psikologlar David Dunning ve Justin Kruger tarafından yapılan bir araştırma ile tanımlanmıştır. Araştırmanın temel bulgusu, az bilgiye sahip bilgilerin bu bilgi eksikliğinin farkında olmadan kendilerini daha yetkin değerlendirdikleridir. Bu sendrom genellikle düşük yetenekli bireylerin kendi eksikliklerini görememesi ve bu nedenle yüksek bir özgüvenle hareket etmesiyle karakterizedir. Dunning-Kruger sendromunun temelinde bireylerin yeterliliklerini değerlendirme yeteneğindeki eksiklik yatmaktadır. Düşük yeterliliğe sahip kişiler bu eksikliklerini tanımlamakta zorlandıkları için kendilerini daha yetkin görürler. Diğer yandan yüksek yeterliliğe sahip bireyler genellikle kendi yeteneklerini daha gerçekçi bir şekilde